Hadi oğlum bugün şöyle ver. Dur şuraya bakalım da. Bizim dışı herkes item alıyordu ama <laughs> biz hiçbir şey alamıyorduk abi. Bakıyoruz. Açıyorum. Hadi oğlum. Haydi oğlum kaptırdı gel oğlum. Bu ne lan? 16-25. Bizden mi aldı acaba? 32.5K. Evet abi bir Dark Demon daha. Gelir mi bir şey? Bir önceki mob'tan şunu aldık. Spark yine bir iken bir şey diyor. Sen de bize güzel bir şey verirsen hadi dostum be. Ver artık da biz bir sevindir be. Hep boş ya, hep boş. Adamlar neler oluyor bak, Dark Demon'dan her scrum alıyor. Ama ne itemler oluyor, biz niye, ben sürekli buradan boş alıyorum ya. Sürekli boş. Yeter artık. Neyse devam. Arkadaşlar okçumun X olsun girdim şimdi. Bakın ya, sol bakın Allah için ya. Bu kadar itemler niye bize boş olup da insanlar çıkıyor ya. Abi artık şöyle unik böyle sarılı marılı bir şey görmek istiyorum. Canıma doydum ya. Kendi hesabımda hiç bok çıkmıyor. Hiç bok yok. Al boş. Mana, can potu. Vallahi sıkılıyorum, geriliyorum artık ya. Neyse devam. Son soluma gireyim. Son soluma girdim. Bakalım hemen ölüyor. Bundan bir şey verir mi acaba? Hadi oğlum. Yine pot verdi. Çok güzel. Şimdi presimizi gireceğiz. Bakalım, umarım orada yüzümüz güler abi diyelim. Hemen geçelim oraya. Zup diye. Zuf diye abi geldik. <laughs> Presimizi girdik. X olsa abi. Hadi. Kırma bizi be. Şöyle bir izleyicilerimiz aha desin böyle, oh desin ya. Kardeşim helal, hani hayırlı olsun filan desin, canını yediğim ya. La bize ver. Ver bir şey ver. Atacaksın onu ya. Alacağız ya. Yeter artık. Lan ilk elden gidi. Vatan hainleri. Anasını anlattınız be. Eskiden ne kadar böyle çok da olmasa silah milah atıyordun, böyle güldürüyordun. Açtım pot mana. Allah. Ah, hemen ikinci girelim. Evet abi, bugünkü izinden faslının sonu ermiş bulunmakta olmakta ve şunu kesmekte.
Aa, Ranger artı 2 bastı adamlar. Güzel. Adam para bok gibi abi. Biz bulamadık o parayı ya. Ne kadar güzel. Nice. Artı 7'ler, artı 1'ler, artı 2'ler. Uçup duru. Hadi oğlum sen de bir şey vereceksen ver, vermeyeceksen bu yerden gidiyorum ben. Ya hak. Zindanlarımız bitti. Şimdi prestimizi artık 63 level yapma zamanı geldi. Şu gördüğünüz gibi sağdaki görevleri yapıp 63 yapıp grup zindanına adım atacağız abi. İnşallah bakalım. Olabilirse, kesebilirsem görevlerde gösteririm. Eğer olursa zindanda görüşmek üzere. Bay bay. Gel abi, gel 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 gel.
Yapış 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 kanka yapış.
Vurun şunu hemen.
Uzaktan olsun atın kanka yetişemezsek. Yetişemeyeceğim ben vurmaya galiba. Bu yetişemedim.
Kimde?
Ah,
Aga be ya.
Golden Snake atmış.
Golden atmış ha.
Polis. İşte biz bundan mombet aldık abi. Vurun abi.
Oo.
Acımayın abi. Piriler miniler vurun abi, yapıştırın.
Tek can bu bir de değil mi?
Evet.
Örneğiniz yok, vurun abi. Saldım lavaları.
Hadi bir.
Bizde mi?
Kimde?
Bize değil la.
Yapma ya.
İnanılmaz.
O sağa iniyor.
Sağdan bir parça geliyor.
Çıktılar abi, çıktılar aynen.
Oo. Bunlar.
İçlerine verdim toru.
Bizim çocuklarla birleşebilirsek.
Elmas aldı mıyız onu?
La la he, es.
Ben Warrior'ın skill'lerini karıştırdım. Vuramıyorum.
Çok iyi abi. Varıyor da ölecek. Girin abi şunu işte.
Varıyor. Ayda.
Bizim partilerle girin artık. Dendi bak okçu yolda.
Aldık mı lan? Çalmışız bir tane. Bir tane de ben çaldım.
Çal çal çal.
Bir tane daha vur lan.
Aldık aldık.
Güzel.
Solda buff var, gidiyor herhalde bu şey.
Aa şey.
Nice. Aa, ortada kaldı.
Tamam.
Bizimkiler...
Baron ölür mü?
Oo, baron baron baron. Öldü o. Bizde kalsın hadi. Aa! Aldım. Bir tık ace yap, bir tık geri
Bo Malis'te
Bom içimize girdi.
çık abi.
öldü.
Çok güzel, onu da aldık.
İçimize doğru geliyorlar.
Necro'dayım, o da öldü.
O da öldü.
Mantar, alan ne varsa atın buraya.
Aga aga yedi şey mi?
Bak arkamızdan da
Yok kanka.
Vurun.
Hayda.
Serkan geliyor Z'ye.
Vurun abi. Vurun sakın
Öldür onu.
Ne oldu?
ha. Vurun. Vurun şerefsize.
Ulan kill gidiyor lan.
Oğlum satayım. <laughs> Kaç tane adam aldım.
Hadi hadi. Burada biter bu görev. Burada biter bu görev.
Bence de abi vurun.
Aldım oraya teklisini.
Kanka biz yokuz. Görev bitiyor.
30 odan satayım.
Z.
<laughs>
Asaslar var. Gürüm lup aldım.
Ne taraftasınız?
Sağ abi sağ.
Bir kalkan attım. Öne geçeceğim. Tanklayacağım orayı.
Of çok iyisin be abi.
Z'deyim.
Vallahi yarıyorsun ya. Allah.
Şimdi biz basıyoruz onları. Dur bakalım nasıl olacak.
İyisin iyisin iyisin. Bu parti istiyor.
Hadi hadi devam.
Parti istiyor. Parti istiyor.
Devam. Vur. Allahsız gibi vur.
Parçalayın. Parçalayın dayı.
Ay.
Biri B'ye çekti, bir şey oldu.
Oo, kit yedim, kit yedim, kit yedim.
Kök. Aa!
Fulledim. CC de aldım. Fulledim.
Alan kitlerini de atın. Kitlenenler kalsın içimizde bari.
Attım abi, atamadım abi.
İyisin iyisin. Kaldı 9.
Hadi. Devam devam.
Torlu kafalara.
Nice. Ortaya doğru sürelim bizimkilerle. Şu an ortada. Kill çalar.
Ne diyorsun? Şunun çıkık mı şeyleri? Tamam bunu yesinler, ben yemiyorum.
Abi bir ceza gelme. Eline sağlık.
Ortaya toru vurdum.
Ha. İyi yaptın baba.
Atak kırma vuracağım.
Aldım don.
Vurdum.
Dondurma SC'm bitmiş sanırım. Buff düşeyim mi?
Çalarız çalarız.
Bak, tamam.
İşlerine girdiniz adamın. Of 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 of, mage vurdu. Çok güzel.
Kanka bu adamların ölmesi lazım. Niye ölmüyor bu adamlar ya?
Ne işleri vardır abi.
Sürsene bir türlülerini.
Güzel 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 güzel.
Tamam, şu anda topladık kili.
Evet abi.
Fulledim.
Ah be.
Buna bir yetişemedim ya şuna. Gio Gio Gio.
Hiçbir şey atmadan koş. Çalış.
Attırmayın. Bize kalmadı. Siniz. Aralarını dolduracağım ben onların şimdi.
İttir ittir ittir.
Doldurdum. Dolular kanka.
Vurun abi. Allah ne verse.
Dedim.
Sol düşme.
Hayır hayır.
Açıl bir tur, açıl bir tur, açıl bir tur.
Elmas elmas elmas.
Sıkıntı yok ya.
Abi gelin şuradan indir şunları. Allahu Ekber. Aldım bir tane ama. Tek giden.
Ben işlemedim ya.
<laughs> Adam atmış adlaya buraya gelmiş. Ah krem şantili kekim ya.
<laughs> Krem şantili neymiş lan kardeş?
<laughs> Aman okuyayım 85'i bir koydum tak öldü.
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim, buna kesin KS geldi ya.
Aa. Abi hep böyle heyecan olup da elimiz vermesi. Elimize verdiler.
Hadi aldır Reaper'ı.
Aa, deme öyle. <laughs> Senin o dilin ne der?
<laughs> Kanka aynı anda mı?
<laughs> Oo, seversin. Hadi. Abi 5'ten geri sayıyorum, tamam mı?
Kanka kutumu koydum. Say bakalım hadi.
5 4 3 2 1 0. Bas!
<laughs>
Ananın neyse.
Blue Wing anasını satayım ya.
Evet.
Neyse abi. Sövmeyeceğim. Sövmeyeceğim abi. Evet arkadaşlar.
Ya yok böyle bir şey ya.
O kadar çile kes, çile çek. Atlı şeye bak.
300K.
3, lan benimki 3KB değil. <laughs> Aga be.
Sana ne çıktı kanka?
Çitin göğüs çıktı pres. Lan Rogiat artı basalım bari ya.
Ya. Şu gold chest'i de kırdırasım var ama.
Dur lan bende de var o.
Gel hadi onu da kırdıralım aynı anda.
Dur. Şeyden görmem lazım bir. Nerede o? Baktınız. Eşya kaldır. Lan 5M'den ettim ben ha.
Oo. Vallahi öyle oldu kanka. İçimden geldi ama bilmiyorum, dur bakalım.
Hadi gel. Basıyoruz mu?
1, 2, 3 bas kanka. Aynen aynen.
<laughs>
Rare Upgrade Scroll ne ya? Dalga geçiyorsun bizimle ya.
Ya Price seti dizdi ya.
Kahrolası ya.
Al sana düşman, al sana bomba etti ya.
<laughs>
Allah belanı vermesin.
Dedik bizi utandırdı.
Abi şu alta bir bakın bak.
Vay be.
Şu alta bakın ne yazıyor? Hershey yazıyor. Görüyorsunuz değil mi abi? Bak şimdi Hayati'ni arıyorum. Hayati'cim bana bir ticaret yap canım. Şöyle bir itemi bana verdi.
Canım.
Şöyle millet, seyirciler şöyle bir item görsün ya. Bak. Görüyor musunuz abi?
Hayda.
Bak. İki gözümün meleği. Aa. Çok iyi ya. Arkadaşlar bugün aklımın var ya acayip güldürdü ya. Vallahi billahi. Devam bakalım. Hadi. Şunu keselim birlikte zevki geldi. Hadi. Kanka geliyor bundan da hazır.
Hadi gelsin bakalım hacı.
Hadi lan. Yap bize bir güzellik. Ne verdi? Baş. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar 5 dakika geçti geçmedi hemen Vaska alıyoruz. Caniko sana zahmet. <laughs> Ya bugün aklımda bir şey var. Bugün burada bir şey var. Okeyle. Abi bak ya tertemiz. Çok güzel ya. Baba devam. Hiç durmak yok yani. Yardır. İnanılmaz abi ya. Natalie buraya gelir misin canim?
Tamam. Beni duymuyor musunuz ya?
Hayır, şimdi geliyor ses.
Duymuyorsun. Sen şu an farklı bir şeye ilgileniyorsun herhalde.
Heh.
Atıyorum sana. Bana 10M 800K ver. Evet arkadaşlar farmımızı bitirdik şu anlık.
Tamam.
Şöyle bir tane var Sky, bir tane Herrscher. Kişi başı abi 10M 800K G. Kişi başı abi o.
Eyvahlar olsun.
Abi kişi başı 10M 8K geliyor. 3 kişiyiz. Tertemiz abi. Allah bereket versin. O 10M 810'a ver.
Evet efendim, siz de.
Tamamdır. İyi yaşa.
Artık yaşamasın be kardeşim, böyle hapşıracaksın.
Allah'tan sesiniz kapalı da şey video yansımıyor anasını. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bir sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.
Hold me close till I get up. Time.